Arkadaşlar merhaba. Ambiyans aydınlatması nasıl olur? Şimdi ona bakacağız. Araba ayarlarına giriyorum. Araba ayarlarından kişiselleştirilmiş ayarlar. Buraya tıklıyorum. Ambiyans aydınlatma renk ayarı. Buraya tıkladığımda istediğim rengi seçtiğimde otomatikman buradan değiştirebiliyorum. Renk skalasından buradan istediğiniz renge de ayarlayabiliyorsunuz. Örnek verelim. Yeşilde kalsın. Şu an yeşilde. Eğer ben sürüş moduna göre ambiyans aydınlatması dersem arkadaşlar bu da e, araç durduğunda mavi, sizin e, devrinize göre otomatikman rengi kendisi değiştiriyor. Bunu kapatıp e, müzik ritmine göre aydınlatma, ambiyans aydınlatması dersem burada da müziğe göre, müziğin bas ve tizlerine göre otomatikman kendisi rengini değiştiriyor. Kapattığımda sadece buradan istediğiniz renge ayarlayabiliyorsunuz.